Mesela benim hoşuma giden o on bardak.
Bardaklı oyuna bayılıyorum Delebip gülerek.
on top Ben ona bayılıyorum mesela.
Beş, beş.
Nasıl böyle bir oyuna nasıl bayılabilirsin?
Mesela örnek veriyorum.
Evet, verelim topları hadi.
Top, şey bardak var sizin elinizde. Ve işte bu şimdiki işte etabımız işte yatak odası takımı için bilmem ne.
Ay biraz gerildim ben.
Bakalım nasıl işte kaç tane bir dakikada kaç tane atılıyor?
Oyunu e, Burcu'ya yaptır şimdi Duygu.
Mesela hatta şu anda da yapabiliriz. Sen, Can sen tutar mısın?
Küçük kız. Sevdi. Evet, dublör arkadaşımız lütfen çok dikkatli olsun. Sayın seyirciler, sakın bu şakayı evde denemeyin benden söylemesi.
Hani siz buradan mesela atıyorsunuz. Mesela işte atıyorum üç, iki, bir başladı.
Ya oradan herkes sokar o topları. Biraz daha geriden attırın.
Biraz geri
Hanım, birazcık geri. Aynen. Mesafe çünkü.
Hadi bakalım bir daha, bir daha.
Ha, yakalayamadım.
Atışlara devam. Bir defa daha girsin top arkadaşlar. Bir defa daha girsin.
Evet, bravo.
Evet, şimdi topu bardağa sokmaya çalışırken dengeni kaybet ve camdan çık. Eyvah, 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 eyvah. Çabuk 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 yardım et. Ambulansı arayın. Yardım etmeye çalışın.
Can iyi misin? Ambulansı ara, ambulansı ara. Ambulansı ara.
Telefon
Duygu, Burcu'nun önünden e, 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 telefonu alıp ambulansı ara.
Merve.
İyi misin yavrum?
Önde telefon, evet.
Şifreni gir, şifreni gir. Şifreni gir.
Ambulansı ara.
Burcu'nun ifadesine bakar mısınız? Şok oldu, tamam.
Abi öyle top mu atılır ya?
Alo.
Evet, çok tehlikeli bir durum olmadığını söyle.
Eyvah eyvah.
Evet Merve, sen başka birinden de yardım iste ve Burcu'yu tek başına bırak.
Hareket ettirme, hareket ettirme, hareket ettirme. İç kanama olabilir, hareket ettirme. Kanıyor, baksana bir yerleri kanıyor ya.
Evet, ay yerinde olmak istemezdim Burcu'nun. Beti benzi attı, yüzü kireç gibi oldu. Evet, şeyi gördü galiba değil mi? Kanı gördü, sahte.
Tamam, oynatma, oynatma, oynatma.
Evet, evet, evet. Ortamı biraz sakinleştirin. İyi deyin, hayati bir şey yok.
İyi misin oğlum? He?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Tamam.
Neresi kanıyor be? Neresi kanıyor?
Ellerine girdi.
Duygu, boynunun altına koymak için bir şeyler iste Duygu.
Tamam, hareket ettirme.
Çanta verir misiniz boynuna? Bir çanta verir misiniz boynuna falan?
Hareket ettirme.
Cam var.
Altına kafasına bir şey koysana.
Bir şey verir misiniz? Pardon, şu çantayı verir misin? Koyar mısın boynuna?
Yazık, çok korktu, dayanamıyorum. Geliyorum arkadaşlar ben. Hadi toparlanın. Geliyorum geliyorum, daha fazla üzmeyelim. Haydi.